Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda e, dört kişi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ee, hadi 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 bas bas bas, hadi oyuna başlayalım. Arkadaşlar,
Arkadaşlar
eğer bu turu kaybedersem kendimi dışarıda bırakacağım.
Gelme. Arkadaşlar bu turu yeneceğiz yüzde yüz.
D- dışarıda üç kere şey.
Yenmezsek bize bizden abonelikten çıkın.
hayır.
Arkadaşlar eğer eğer kaybedersek şey yapın. Ee,
Arkadaşlar kazanırsak lütfen abone abone olun.
kaz- kazanırsak herkes abone olsun. Kaybedersek kaybedersek şey yapın.
Abone olmayana tokat var abicim.
Ha.
Ya yok oğlum ya, atma.
Ya ben öldüm ya. Sen beni öldürdün.
Öldür, ölürsün zaten.
For benim glory.
Tam göktaşı yağmuru atarken geberdim ya. Arkadaşlar bu arada hala abone değilseniz abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar eğer bu turu kazanamazsak izleyen herkes abonelikten çıksın kazanırsak.
Hayır. Arkadaşlar elli aboneden sonra Poppy Playtime Chapter iki gel Chapter üç gelecek. C Chapter ikiyi daha çekmiyorum.
Cep dur.
Çünkü e, tam altı kere bitirdim.
Hayır ya.
Ya nasıl yaptın ya?
Oğlum adamda adamda hiper şarj şeyi var.
Ya nasıl öldün?
Sana ne?
Ne yaptın Hamsi Bera?
Hamsi Bera müthiş aslı.
Aa, sen var kanka, sen var sen.
<laughs> Hadi.
Tamam. Samsun var.
Ya ben öldüm ya. Bir yardım etmiyorsunuz vicdansızlar.
For benim glory.
Hadi hadi. Hadi teke tek teke tek kaldın.
Helal. Adı sekiz bir.
Oğlum ben bunu öldürürüm ha.
Ama adını bilmem ne. Adın neydi lan senin?
Sekiz Yiğit işte.
sekiz bit. Sen bitlisin. <laughs>
<laughs> Aynen kanka, çok komik.
Bitti. Bit.
Evet, çok komik.
Seni gidi bitti seni çok özledim.
Dur dur dur, al onu. Al onu al onu.
Ee, dislike'ı da attık.
Az susun.
Adam adamları kudurttuk.
Az susun. Videoda yankı yapıyor. Az susun.
Tamam. Adamları kudurtuyoruz arkadaşlar.
Sakın abone olmayın çünkü bunlar küfür söylüyor. Hayırdır lan? Arkadaşlar küfür söylemiyoruz. Yalan atıyor.
Biz çok dürüst insanlarız.
Evet.
Ben bu videoyu durdurdum.
Hayır, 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 kalkamaçtım.
Hadi. Uy, ben şarjı bastım ve öldürdü Hamza Bera.
Hadi bakayım. Kanka ben Leon alacağım.
Sıra ben e, ben kimle hangi telefondan oynayacağım? Ben kendi telefonumu hiç vermem, onu söyleyeyim.
Kanka ne seçeyim? Kanka ne seçeyim? Yavaş önersene.
Sana savaşçı önerim. Bayağı savaşçım var. Bekle şuradan sana sana sana.
Hangi telefondan oynayacağım?
Ya ben de oynamak istiyorum.
Ben
Sana Leon vereyim.
Leon.
Hadi biri Sanza'yı versin.
Ha.
Ya hadi lütfen ona ver. Hadi lütfen o Leon'la Pro gerçekten.
Ah.
Sen de bana ver o zaman.
Gel.
Tamam veririm bir ara.
Ya
Senin ismin neydi? Hamza.
o Hamza bu.
Hamsi.
Aha yüz kredi çıktı.
Eski hesabımdan.
Bu hamsi.
Biraz kaysana ben.
Hacı diyeceğim. Eee
Yo.
Erkek.
Hacı Hamza.
Ya hadi lan.
Aa arkadaşlar yirmi.
Aşamalı.
Hayır ya. Kupam, kupam bu arada yirmi altı bin olmuş.
Evet arkadaşlar şu an aramızda en çok karakterli, en çok kupalı olan Hamza Bera.
Oh knockout.
yirmi altı bin kupa.
yirmi altı bin altmış dokuz.
Yemin et.
Evet, e, ona tebrik olarak e, abone olmayı unutmayın. Destek olarak Hamza Bera'ya. Hadi hazır versene.
Arkadaşlar eğer bu
Eski hesabımı çaldı lan.
A- arkadaşlar eğer bu videoya yüz abone, yüz abone en fazla yüz abone gelirse kendime bir YouTube kanalı açacağım.
Ya bak şuna ya. Benim zaten eskiden vardı ama sonradan kaldırıldı çünkü telefon yok artık.
<laughs>
Arkadaşlar Crow'u öldü, öldüremezsem Umut'a like atın.
Arkadaşlar eğer arkadaşlar eğer Hamza şey yapamazsa Hamza eğer şey bu turu kazanamazsa ona şey <laughs> ona aferin diyeceğiz. Kaybettiği için.
Hadi. Ama video çekiyoruz. Ab
Evet Hamza. Hamza yaparsın Hamza.
Gel lan buraya Lu.
Hamza inşallah kaybedersin.
Videoyu beğeni atmayın. Abone de olmayın.
Lan öldüm, öldüm, öldüm ben öldüm, beni yardım edin, yardım yardım.
Aa, dondurmacı var, dondurmacı.
Evet, dondurmacı vardı.
<laughs> Lu onun adı. Ne biliyorum işte.
Hmm, ben üzüldüm.
İmparator Y T'den çaldım.
Ben üzüldüm arkadaşlar.
Ben de çıldıracağım birazdan arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aha.
Hiper gelsin zaten.
Aa, ultini attı.
Rescue.
For benim glory.
Gebereceğim. Ben büyük ihtimal öldüm zehirden. Evet öldüm.
Hamsi de öldü.
Ömer de ölecek kesin.
Oy oy nasıl kaçtı oradan? Ay. Hayır ya.
Ya boşuna kullandım senin yüzünden.
Ya ver şunu ya.
Ya ben Durun ya.
Allah. Dur daha turu bitmedi.
Senin ultin gelmiş.
Ya bunu bir türlü ya beceremiyorsun ya.
Hadi yeneriz.
Ben de yapamayacağım.
Abim boşuna.
Hayır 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 hayır.
Ya oraya niye boşaltıyorsun ya? Aha dondurmacı bir şey attı. Oraya sakın girmeyin. Donarsınız. Dondum bak.
Öldüm ben ya. Oğlum o kadar canla bile ölmeyin. Ben nasıl becereyim?
Ömer de öldü. Ha bir de karakter de El Primo ha.
Ölmedi, öldürdü, öldürdü.
Güçlü karakter.
Otuz
Oy hadi, hadi. Jesse'yi öldürürsün.
Adamların olduğu için.
Yo.
Adamların olduğu çalıya gitsin.
Hadi. Hadi sekiz bit.
Hamza, hadi Hamza, hadi Hamza. sekiz biti yaparsın. sekiz tane biti olan çocuk. <laughs>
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 Hadi.
Arkadaşlar sekiz biti sekiz tane biti var arkadaşlar. Bu ne kanıtlık olduk.
Ama ama şey em,
<laughs>
On.
hacklenmiş.
Evet, hacklenmiş.
Çünkü sekiz bit bir robot.
Eskiden oyun oynuyorduk sekiz bitle ya.
Yani insan olsa tamam.
sekiz bit.
sekiz tane biti varmış adam.
O illaki orada. O illaki orada.
Biliyorum.
Aha dedim.
Ya Ya hadi.
Ya oğlum Leon'dan ölürsen yok diyeceğim ya.
Yok. Ya onunla da nasıl ölüyorsun ya? Ya Allah aşkına.
Arkadaşlar
Bak iki kişiler lan bildiğin.
gizli silahımı seçiyorum.
Ne?
Abi bu nedir ya?
Spike, Spike, Spike. Arkadaşlar en sevdiği karakter Spike.
Aga ben Lili seçeceğim bu sefer.
Hamza verin.
Ama sıra
Kanka hangisi? Saksı değişimi mi, kayboluş mu?
ama kızlar yani. Ama benim kupam çok güçlü.
Ee, kayboluş daha güzel.
Ama üç saniye ya.
Ama güçlüler çıkıyor. Sonra kupam gidiyor.
Abi sen anneme diyeceğim.
Ama kupam gidiyor kupam.
yirmi altı bin kupasına yetmiyor mu?
Ya videoda da annem şikayet ediyor denmez.
Ya ne diyorsun ya sen?
Arkadaşlar Ömer Asaf ayrımcılık yapıyor.
Ya yeter ya arkadaşlar, oyuna başlayak artık yoksa bunlar kavga edecek.
Az sessiz olun.
Tamam veririm.
Sessiz olun. Sessiz olun.
Dilara.
Videoda yankı yapıyor. Sessiz olun. Sessiz olalım arkadaşlar.
Sen de sus. Sen de sus.
Sessiz.
Kaç dakika oldu?
Sen de sus o zaman.
yedi.
Kanka bu arada ben altıyım.
Ya bak ben bir konuşmamı yapayım.
Aa, Lili'nin sekiz tane biti var.
Arkadaşlar Amber'ı aldım ben.
Arkadaşlar Lili'nin sekiz tane biti var.
Ay ben de krab aldığını zannediyordum.
Gel lan buraya.
Ben de şey aldığını zannediyordum ya.
Pusuya soktum ama öleceğim öleceğim öleceğim. Öldüm.
Aa, ne ölecektim? Yalancı, yalancı, yalancı.
Kazandık.
Kazakistan. Kazakistan arkadaşlar, yani kazandık.
Kanka ultim açık. Ultiyle dalacağım adamlara.
<laughs>
Maşa!
Sen daha
<laughs> Zor oldum ya.
Lan öldüm ya.
Hadi Edgar. Edgar'la onu başar bak. Hem de şeyin var. Ya bak hiper şarjla öldürsen yemin billahi.
Canım azdı.
Ya yeter ya. Biz bu dünyaya niye geldik? Bak şimdi onların bana saldırmasını
Kaybetmek için.
Herkes abone ol.
sağlayacağım.
Oha.
Oo,
Oha lan. <laughs>
Adamlar saldı bizi.
Harbi. Yenin.
Baby shark du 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 du.
Yenin hadi. İzin veriyorum dedi.
Biraz arkadaşlar.
Herhalde hepsinin enişi çıktı ya. Çişi geldi herhalde.
Anne video çekiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Kanka ben
Oha! Oha!
bir şey söyleyeceğim.
Oha Larry ve Lawrie.
Evet, Fang Block.
Geldi mi?
Franklin ne?
Ya Fang bulun.
Fang Guardian.
Ya ben de Fang yok ya.
Fang Guardian.
Göremiyorum o teklifleri.
Bekle Larry ve Lawrie'ye gel buraya.
Kostümcü var benim.
Ben Leri ve Levli aldım.
Ben ben de bende de vardı. Yeni kostüm geldi Larry
Larry ve
Ee,
Lawrie'ye.
Lawrie.
ben baktım yoktu. Hadi. Ya Edgar'ı seçmeyin.
Kanka. Kanka kanka Eroni.
Kulağına bir şey söylüyor. Larry kula Larry Lawrie'nin kulağına bir şey söylüyor.
Kanka Eroni.
Hello. Yok gitmeyeceğim.
Eroni şey.
<laughs> Melody.
Hiçbir şey
Lazali.
Ben de Melody de vardı.
Sakladı.
Ben de Max vardı. Byron yoktu.
Bir dakika.
mister P yoktu.
Lazali.
Sport yoktu.
Zehra. Zehra.
Lazeli.
Ama bence şey yani Miko gizemli hak etmiyor.
Abimle.
Gerçekten güçlü karakter.
Evet, efsanevi olmalıydı.
Galiba o.
Ama sessiz olun.
Ya ne olur Edgar'ı ben seçeyim ya.
Sevgi.
Edgar'la şey şuraya gelmem lazım.
Loki Chester'ı.
Şey yapacağım.
Bu maymunlar arasında kalırsan maymun olur.
Ee,
sekiz tane biti olan, sekiz tane biti olan Leon'u alsın çabuk.
Evet. Hayır, Hamza'da sıra. Hamza oynayacak mısın sen? Ye.
ya hayır ya ben Edgar seçeceğim.
Hamza. Yiğit. Yiğit Hamza'ya ver.
Kanka. Ne?
Hamza'ya ver, Hamza'da sıra.
Sen sen ver.
Yü.
Sen ver.
Yü. Ya benim mesela ya bak Hamza benim gibi oynayamıyor. O yüzden. Senin kupan da düşük zaten.
Ya tamam daha mı düşsün? Bir kupaya mı düşeyim Allah aşkına ya?
Ya Hamza çok iyi.
Harbi benim
Senden daha iyidir. Ya sen niye çıktın?
susmuyorsunuz.
Ya tamam susacağız söz.
Tamam tamam dur, bir tane bir tane maça gireyim de tek.
Ya gir şuna ya.
Siz ilk önce beni bekleyin ya da beni izleyin.
Gel buraya gel gel.
Tamam.
Aha.
Az yanımdan geç.
Umut gel buraya. Ya.
Terledim.
Ya ama ya. Neyse gir gir.
Kim davet edildi? Yani Umut'u davet mi etti?
Umut komutan.
Ben o sırada Fengardian'ı Bitcoin deneyeyim.
Şunu değiştireceğim.
Aa! Sende Fang var mı?
Sakın Yiğit'e yaklaşmayın.
Var.
Çünkü sekiz tane biti var.
<laughs>
O sen olmayasın. Arkadaş, arkadaşlar sakın şu karakteri almayın.
Geberdim arkadaşlar.
Sakın bu karakteri almayın. sekiz tane sekiz tane çipi var. Onlar da bitli çip.
Ya Daryl ya, sana yazıklar olsun. yedi saniye dayanamadın ya. Oha, karakterime bak.
Evet.
Karakterime bak. <laughs>
Hadi gir. Girdin mi? Tamam. Başlayın.
sekiz tane biti olanı aldım ben.
Kanka ben de neredeyse tüm karakterlerimin şeyi var.
Hiper.
Kostüm.
Hı hı.
Aynı savaşçı mı?
Kanka.
Evet. Hadi.
Aa, sen bende de vardı.
Ben de tamam.
Kanka bana sta- efsanevi star hediyesinden çıktı. Öyle sinirlendim ki. Pardon. Şey em, efsaneviden Sam çıktı. Sonra şey çıktı.
Oha!
Karşı takımda gizemli var.
Bakın. Bak. Bakın. Arkadaşlar kit bende.
Tamam tik bende. Çünkü ona çok tik oluyorum da.
<laughs>
<laughs>
Ona çok kit.
Ben de Poco'ya çok hasar vurduğum için
Oo. Ya ama ama bak tik beni öldürecek ya.
öldüm. Tikin olduğu için mi? <laughs>
Evet. <laughs> Ya hayır ya benim burada olduğumu nereden biliyorsun sen Allah'ın cezası şey.
Ya ama ben nasıl öldüm? Dur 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 dur.
Sen onu alır.
Hayır.
Bravo.
Tamam.
Neden bitireceğim?
Olsun. Çok uzun olmasın.
Ya of ya, kite de vuramadım.
Ya sen kırk beş dakikalık videom var ya.
Olsun.
Arkadaşlar.
Ya inşallah Poco'ya ölmem. Ya ben seninle çok...
Ben Poco'ya öldürdüm. Ay.
Ya kite...
Son bir maç daha yapalım hadi.
Kanka ben Edgar alacağım.
Arkadaşlar Onur'la videomda yenilerek oyun bitir, bitirmez ya bitirmez demiştim. Tekrar oynuyoruz şimdi.
Yeter artık.
Bizim hatırımız için kaç dakika oldu?
Bazal.
on beş dakika olsun hadi, iki dakika daha ekliyorum.
Girme. kırk beş dakikalık videom var ya.
Ya ben bu sefer bu sefer adamların en baş
Gel yanımdan git.
Ben direkt videomuzu izleyeceğim ha.
belası karakter.
Tamam.
Ben ben adamların en baş belasını aldım.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu video yüklendikten sonra üçümüz beraber Minecraft çekeceğiz değil mi?
Ya hayır ya, dışarı çıkıp basket oynayak.
Minecraft mı?
Ben top getirdim.
PES'ten mi oynuyor? Ay, kumandadan, kumandalardan mı oynuyor?
Yok yok.
Kızların yanında.
Kanka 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 bu
Hadi.
Sevda ablam dedi ki sen bununla, sen bu maymunlarda durma, maymun olursun.
maçtan kanka bu maçtan sonra dışarı çıkak mı?
Bir şey diyeceğim size. Ee,
Arkadaşlar benim ruhum El Fatiha.
ya bir şey diyeceğim.
Kendinize iyi bakın, sizi çok seviyorum.
Hadi bakayım.
Ya bir şey diyeceğim.
Hayatımda ilk defa bir tane adam öldü.
Vur vur.
Bundan sonra bundan sonra Minecraft çekeceğiz arkadaşlar.
Ya bence dışarı çıkak.
Üç, nasıl oynayacağız?
Çünkü bende Minecraft
Ha?
Nasıl oynayacağız?
yok.
Beraber oynayacağız.
Ya bende
Beraber.
Oo evet oynayabiliyorsun.
Minecraft yok.
Yüklersin. Silip yüklersin.
Yükleyemiyor.
Ya hayır ya.
Paralı. O paralı.
Paralı, paralı olan değil.
He.
Ama öbüründe şey olmaz ki.
Ama yükleyemez.
Neden?
Evet, bizim bir hakkımız var, oyun hakkı.
O da Brawl Stars değil mi?
Aha.
Hadi.
Aslında Brawl Stars'ı seçtik.
Kanka bence dışarı çıkalım. Basket oynarız.
Tamam. Tamam sekiz tane biti olan adam.
Sen babanın telefonunu yükle Minecraft'ı.
Ben mi?
Kanka babam babam vermez ki.
Hı hı. Hayır hayır. Umut'a diyor.
Ben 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 istediğim gibi her oyunu yükleyebilirim ki. Bende Minecraft var zaten.
Baba baba babanınkini yüklersin, ben seninkinden oynarım.
Ha hayır, benim babam izin vermez.
Öldüm. Hadi hadi sekiz tane biti olan karakter, hadi yaparsın bunu.
Kaybettik. Kaybettik. Ya hadi bir maç daha oynayalım.
Sana o kadar nasihat ettim.
Hadi bizim at savaş topu oynayalım.
Evet. Evet ark evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Hayır.
Bu videomuz
Evet hadi çıkalım.
Bitirirsen adam bitirme bitirirsen adam değilsin.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Bitirir.
Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.